Herkese merhabalar. Zamane Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görüntüden de anlaşıldığı gibi McDonald's'taki, Burger King'deki o dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık patates kızartmalarını evde yapacağız ve buzluğumuzda stoklayabileceğiz. Ben sözü çok uzatmadan müziğin sesini kısıyorum ve size patates kızartmalarının çıtırtısını dinleteceğim. Tarifimizin yapımına başlarken ben yine sizler için malzeme listesini sağ tarafı sabitliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Öncelikle ben bu yöntemi sizlere gösterirken beş yüz gramlık dev bir patates kullandım. Siz de kızartmalık patates kullanırsanız tabii ki çok daha iyi olur. Öncelikle patatesimizi ince ince ve birbirine eşit olacak şekilde dilimleyerek işe başlıyoruz. Ben sağ tarafa soğuk bir su hazırladım. Çubuk şeklinde doğrayacağım patateslerimi buradaki soğuk suyun içerisine bırakacağım. Henüz videonun başlarındayken küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer tarifim sizin için faydalı olduysa bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Patateslerin hepsini doğrayıp soğuk suyun içerisine bıraktım. Bu soğuk suyu patatesleri karıştırarak tamamen berraklaşana kadar birkaç kez değiştirmemiz gerekiyor. Bu şekilde nişastasından arındırıyoruz. Bu şekilde suyumuz tamamen berraklaşınca işlemimiz tamam demektir. Daha sonra kaynayan suyumun içerisine bir çay bardağı elma sirkesi, bir yemek kaşığı toz şeker ve bir yemek kaşığı tuz ilave edip karıştırıyorum. Bu yöntem ve kullandığımız elma sirkesi patateslerimizi kızarttığımızda çıtır çıtır olmalarını sağlıyor. Süzdüğümüz patatesleri kaynayan suyun içerisine ekliyoruz. Kısa bir ön pişirme işlemi yapacağız. Patatesleri eklediğimizde suyun kaynaması duracaktır tabii ki soğuk olduğu için. Birkaç dakika içerisinde tekrar kaynamaya başlayacak ve biz de o zaman süremizi tutmaya başlayacağız.
Su tekrar kaynamaya başlayınca sadece üç dakika boyunca patateslerimizi haşlayıp sıcak suyun içerisinden çıkarıyoruz. Bir yandan da buzlu bir su hazırlıyoruz. Kaynayan patateslerimizi sıcak sudan süzgeçle aldıktan sonra bu buzlu suyun içerisine atıp birden şoklayarak soğutacağız. Ara ara buz takviyesi de yaparak patateslerimiz soğuyana kadar bu işleme devam ediyoruz. Bu kısa haşlama işleminde tabii ki patateslerimiz tamamen haşlanmıyor ama hafif bir esneklik kazanmış oluyor. Ön bir pişirme olmuş oluyor. Patateslerimiz tamamen soğuduktan sonra bir süzgeç yardımıyla fazla suyundan arındırıyoruz. Şimdi de patateslerimizi iyice kurulamak için rulo peçete kullandım. Siz evinizde temiz bir mutfak örtüsü varsa onu da tercih edebilirsiniz. Tamamen sularından arınmaları gerekiyor. Üst üste gelmeyecek şekilde dizdiğimiz patateslerimizi tamamen sularından arınana kadar kurutuyoruz. Kupkuru olmalı çünkü artık yağa girecekler. Üzerlerine şu şekilde bastırarak havlu peçeteyle iyice kurumalarını sağlıyorum. Kuruttuğum patateslerimi son ön pişirme işlemi için tekrar süzgece alıyorum. Kızartma tenceremizin içerisinde sıvı yağımızı kızdırıyoruz. Bunu bir patatesle test ediyoruz. Eğer kenarından hava baloncukları çıkıyorsa yağımız ısınmış demektir. Patateslerimizi yağımızın içerisine ekliyoruz ve sadece yine üç dakika olacak şekilde kızartıyoruz. Bu da bir ön kızartma işlemi olacak. üç dakikanın sonunda henüz tam olarak kızarmamış olan patateslerimizi yağın içinden çıkarıyoruz ve bir süzgece koyarak fazla yağından arınmasını sağlıyoruz. Evet, biraz meşakkatli bir işlem gibi görünebilir ama birkaç kilodan yapıp bu yöntemle buzlukta sakladığınızda bayağı bereketli, elinizin altında bol bol çıtır patatesiniz olacak. Bu şekilde deneyebilirsiniz.
Son olarak da yağlı kağıt serdiğimiz bir tepsinin üzerine patateslerimizi çok da üst üste gelmeyecek şekilde tek tek diziyoruz. Artık patateslerimizi buzluğa kaldırabiliriz. Bu şekilde buzlukta donana kadar en az bir iki saat beklettikten sonra buzluktan çıkartıp poşetleyebiliyoruz. Patateslerimizi dondurmadan önce direkt poşete koyup buzluğa atarsak birbirine yapışacak ve ayrılmayacaktır. Biz bu patatesleri buzluktan soğuk olarak çıkartıp direkt kızartacağız, eritmeyeceğiz. O yüzden bu şekilde dondurmamız çok önemli. Küçük bir uyarı yapmak istiyorum. Patatesleri asla çiğ olarak doğrayıp buzluğa atmayın. Bunu bir yerde okumuştum. Sağlığa zararlı oluyormuş. Mutlaka ön pişirmeden geçmesi gerekiyor buzluğa girmesi için. Bu yöntemle dilediğiniz kadar patatesi buzlukta stoklayabilirsiniz. Çocuklarınız istediği zaman köftelerin yanına, tavuk yemeklerinin yanına garnitür olarak buzluğunuzdan çıkartıp direkt kullanabilirsiniz. Çok pratik oluyor. Bu şekilde denemenizi öneriyorum. Şimdi patateslerimizi buzluktan tekrar çıkarttık ve önceden kızdırdığımız yağda kızartıyoruz. Bakalım McDonald's'taki, Burger King'deki patateslerin aynısı olmuş mu? Sizinle birlikte test edip görelim. Patateslerimiz çıtır çıtır kızardı. Fazla yağlarının süzülmesi için bir süzgece alıyorum.
Dışı çıtır çıtır, içi bir o kadar yumuşacık. Gerçekten fast food zincirlerinin o popüler patatesinin aynısını evde yapmanız mümkün. Mutlaka bu tarife bir şans verin, deneyin derim. Deneyen, beğenen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu faydalı bulduysanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.